Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hi level TV'lerde format nasıl atılır, format atıldıktan sonra tekrar kurulum nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar kumandamızı elimize alalım. Kumanda elimize aldıktan sonra şuradaki tuşa var ya, şu tuşa bir defa basıyoruz. Basalım. Bu menü, bu arayüz önümüze çıkıyor. Şurada sistem ayarlarına giriyoruz. Buraya geldik. Aşağıda fabrika ayarları yazıyor. Buna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın burada fabrika ayarlarına dön diyor. Fabrika ayarlarına dön kısmına tıklıyoruz. Bu işlem cihazın belleğindeki tüm her şeyi silecektir diyor. Onayla diyoruz. Evet. Şimdi tekrar başlayana kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an her şey siliniyor. Bekliyoruz şimdilik. Evet arkadaşlar, TV'miz biraz bekletildikten sonra açıldı. Şimdi burada dilimizi Türkçe seçiyoruz. Türkçe seçili zaten. Şu yan tuşu var ya. Şu yan tuşu kullanarak devam edeceğiz. Sonraki adım diyoruz. Bunu da olduğu şekil sonraki adım diyoruz. Yan tuşu kullanarak şöyle, evet. İnternete bağlamak isterseniz bağlatırsınız. Yani burada Wi-Fi'nizi seçip bağlatabilirsiniz. Onu da es geçiyorum. Şimdilik ona gerek yok. Sonraki diyorum. Smart TV seçili. Zaten seçilidir. Ona da tamamlayınız diyor. Şunun yana tıklıyorum. Tamamlanıyor şimdi. Sistem yükleniyor. Önümüze bu şekilde geldi. Bakın. Şurası var ya. Live TV yazan, ona tıklıyoruz. Evet, arama nasıl yapılacak? Şimdi de onu yapacağız. Arkadaşlar şu tuşa bir defa tıklıyoruz. Şöyle odaklansın telefon. Şu tuş var ya, şuna. Buna bir defa tıklıyoruz. Önümüze bu şekilde bir seçenek geliyor.
Şurada uyduyu seçiyoruz. Bakın şu alt kısımda uydu var. Ona tıklıyoruz, onu seçiyoruz. Evet. Karşımıza bu şekilde bir menü geliyor. Şimdi bunun hepsini seçiyoruz. Yani daha doğrusu geçiş şuradaki TürkSat 3A seçsek daha doğru olur. Evet, şuradaki TürkSat 3A uydusunu seçiyoruz. Seçtik. Yan tuşu kullanarak sağa dönüyoruz. Buradan da hepsini seçiyoruz. Hepsini seçmek için de şuradaki tuşu kullanın. Şu tuşa bir defa dokunduğunuz zaman hepsini seçiyor. Hepsini seçtikten sonra bu mavi tuşa bir kez tıklıyoruz. Evet, şu mavi tuşa bir defa tıklıyoruz. Şu tuşa bir defa tıkladıktan sonra standart arama, şifresiz kanal, tamam. Aşağı gelip bu giriş tuşuna bir defa basıyoruz. Bakın şu girişe geldiğimiz zaman orta tuşa basıp aratıyoruz. Şu an kanallar gelecek, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, son noktaya geldi artık. Toplam 385 kanal geldi. Bu şekilde kurulumumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Takıldığınız noktalar olursa yorumlarda belirtin, mutlaka yardımcı olurum. İnşallah güzel bir şekilde göstermişimdir. Videomuzu beğenip abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.